Evet arkadaşlar, bugün yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün tabii ki de Stumble Guys oynuyorum, söz verdiğim gibi. Böyle burada birkaç şarkımız var reklamla açılabilen. Ama biz bugün reklamsızları açacağız. Bazı yeni çarklar da açacağız. Şunu açabiliriz, bakın parça çarkını. Ama ilk başta bir şanslı çarkla başlıyoruz. Bu sizin için gelsin. Hadi bismillah. Ne geliyor? Çevir. Püh be. beş mücevher aldık ya. Tamam ya, biz bir kez daha çeviriyoruz. Evet arkadaşlar, bu şarkımızı da çeviriyoruz. Ne geliyor? beş yüz elmas mı? Bir de beş yüz elmas geliyormuş. Tamam, bu zaten ben bir tane daha almak istiyordum çünkü yeni bir çark çeviriyoruz. Hazır mısınız? Sıradan görünümlü bir çark. Bu var, lütfen bu gelmesin. Şeytan istemiyorum ya. Hiç sevmem. Bismillahirrahmanirrahim. Ne geliyor? Hadi o var. O var ya. Sat gitsin abi bir tanesi. Vardı ya zaten. Görevlerden ne halletmişiz? Oyun oynayamadan oyunu bitireceğiz. bin point kazandık. bin de buradan kazanalım. Tamamdır. O zaman oynayamaya başlayalım. Sizin için video başında küçük bir çarklar çevirdik. Gördüğünüz gibi. Çevirmiş bulunduk yani. Hoppala. Ne geliyor? Aynen o. Aynen o. O gelseydi. Ya ben bunda çok kötüyüm ya. Neyse yine de alacağım böyle. Sizin için bu. Sizin için. Kaybedersem sizin için değil ama. Kazanırsam sizin için. O galibiyeti siz, sizin için o galibiyeti almış olurum. Ama tabii ki kazanırsam. Kazanmazsam almayayım o galibiyeti. Sizin için değil yani. Kazanırsam sizin için. Yandan köşelerden köşelerden. Hoppala cuppala. Tamam. Zıplayıverin çekirgeler, hoplayıverin çekirgeler. Gidiyorum. Gidiyorum. Kazandım. Sizin için.
Shift, shift, shift. Yes be, kazandık. Kazandık arkadaşlar. Kim kazanır burada? Bu kazanır. Bu kazanır. Hayır be, sana güveniyorum. Yok ya, kazanamaz. Bu asla kazanamaz. Bitti oyun zaten. Ama kazanamadı. Kazanamadı arkadaşlar. Ne diyelim yani. Geçmiş olsun kardeş. Yes be, biz kazandık. Şu yanda da ben varım. Kuzey Kalkan isimli oyuncu. Hep bakın bunda. Ha pardon, bu değilmiş benim dediğim harita. Bunda hep böyle kaçacaksınız yani. Hep böyle kaç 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 kaç. Yok. Yemezler birader, yemezler. Anne hep ortada durun. Bakın bakın ben ne yapacağım. Gitarımı çalayım size. Bam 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 bam. Bir daha çalayım mı? Bu şarkı sizin için. Hiçbir şey duymadınız ama. Galiba finale kalacağım. Finale kalabilir miyim acaba? İt, it abisi. Birilerini iteyim derken kendime düşmeyeyim. elli yedi saniye. Bu saniyede de hayatta kalabilirsem ben kazanmış bulunuyorum. Kazandım. Yes be, bu turu da geçtim. Yani final turunda kalmış olduk arkadaşlar. Hala ben şu köşedeyim. Bunların hepsini ben alırım. Eminmiş memiymiş. Kimseyi dinlemem oğlum. Heh, bunda ben yandım ama ya. Niye parkur veriyorsunuz? Ben parkurcu değilim. Bir koş. Koş abisi. Hep acele yapan yanar biliyor musun? Hep acele eden yanar. Yani bunda hiç acele yok. Bir gram acele. Acele yaparsam bile elini. Şu an hala kazanma ihtimalim var. Var ya var. İnanıyorum var yani. Ama şu an yok. Şu an cidden yok. Dedim ben size yok. Yok yani benim kazanma ihtimalim yokmuş. G K Yusuf kardeşimiz helal olsun. Bravo, tamam.
Arkadaşlar ben şöyle bir karar aldım. Bunu bir daha oynayacağım. Burada birinci olana karakter yollama varsa bu oyunda çok güzel bir karakter yollayacağım. Acaba bu şanslı kişi kim olacak? Belki benim takipçilerimden de. Yok ya. Siz oynuyor musunuz? Birlikte oynanmayı biliyorsanız gelin oynayalım birlikte. Ha? Ne diyorsunuz? Geçen kazanamadım dedi, kazanamam dediğim harita. Koş, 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 koş. Demin öyle bir kazanmıştım ki bu haritayı. Hem de en kral şeklinden kazanacağım. Kazanırsam da hak ederek kazanacağım be. Kazanırsam da hak ederek. Hak etmeden hiçbir şey olmaz. Hak etmiyorsam kazanmayayım abicim. Yani. Demek ki hak ediyormuşum. Hak etmiyormuş. Evet, hak ediyorum. Hak ediyorum. Uçuyorum. Güm. Biraz dans edip mi yapsak? Neyse dans edelim derken şimdi bir şey olmasın yani. Yenilmeyelim. Koş Kralef. Koş Kralef. Sana vereceğim o karakteri. Yenildin Kralef. Yaptığımız challenge'da yenilme be. Oğlum karakter çekilişi var. Yenilme. Püh be. Yenildi çocuk. Helal olsun, ne diyeyim yani. Tebrik ederim Kralef. Ama goodbye. Evet arkadaşlar, buradan da böyle bir yerde bulunmuş olduk. Hı, yine parkur. Ben kendim net alamayacağım bunu belli ama yani yoksa kendim mi karakter alacağım? Kendi kendime karakter vereceğiz. Çünkü bu bunu ben her türlü alırım. Öyle diyeyim yani. Bunlar bizim için bebek oyuncağı. Bebe. Bebe, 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 bebe oyuncağı. Anladınız mı yani? Bebe oyuncağı. Bebe oyuncağında da yenilmeyiz yani. Abicim şunda şöyle gideceksiniz. Anlamadınız mı? Mantığı mı çözemediniz? Birader neyi çözemediniz, affedersiniz. Affedersiniz.
Tamam. Zıpla. Geçtim. Yapma yapma yapma. Ya. Tamam. Sonunda kazananı gösteririz. Bakalım kim o şanslı kişi. O zaman görüşmek sonunda görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, onların son oyunu buymuş. Ben kimi tutuyorum? Man T V tutuyorum ben. Man T V. Adam adam V T. Adam V T'yi tutuyorum. Adam V T. Adam V T. Hadi bakalım. Sana karakter ver, <laughs> verebilir mi? Hadi gençler, karakter alma şansınız var. Bir ölsün. Ne? Bir mal mı yazıyordu? Mal Pınar. dört. Dördüncü varmış arkadaşlar. Mal Pınar yazıyor. Bu oyunda var ya, ben olsam net kazanmıştım. Hadi be Man T V be. Man T V. Hadi ya, yaparsın. Yaparsın. Adamsın oğlum sen. Adamsın. Az kalsın yanıyordum Man T V. Bir kişi kaldı bak. Man T V seni tutuyorum oğlum. Yaparsın ya. Adamsın. Man T V. Püh, kim kim kazandı? Kime veriyoruz o karakteri? Robot adam Kaan Lusse kazandı arkadaşlar. Kaan Lusse, Lusse, Lusse. Kaan Lusse. Tamam. Yazdım bunu bir kenara. Bir köşeye yazdım seni. Kaan. Sana buradan ne karakter verebiliriz bir düşünelim. Bunu kazandım. Pikmin karakterini. Bence bunu kullanırsın. Ya da bunu. Yok, biz bunu verdik. Pac-Man'lerden, eski şeylerden bunu kazandın. Kaan Lusse. O zaman sana bir arkadaşlık isteğimizi atalım. Biz yazabiliyor muyuz? Ekleyin. Bildiğiniz gibi Kaan Lusse. Birleşik Lusse. Evet, gönderdik. Davet et. Evet arkadaşlar, o zaman bugünlük videomuz bu kadar olsun. Yarınki videolarımda görüşmek üzere. Bay bay.